Orman Genel Müdürlüğü'ne ait çocuklara ormanları korumaya dair düşünceleri, fikirleri aktarmak için hazırlanan tır şu anda Milas Atapark'ta. Buradaki alan şu anda süslenmiş durumda. Çocuklar arkamda görmüş olduğunuz gibi etkinlikler yapıyor, oyunlar oynanıyor. Kendilerine ormanları korumak için neler yapmak gerekiyor? Ormandaki yangınlar nasıl engellenebilir? Ağaçlar nasıl ekilebilir? Nasıl korunabilir gibi konularda konuşmalar yapılıyor, bilgiler aktarılıyor. Bununla birlikte tırın içerisinde bir de bir sinema var. 5D sinema. Çocuklar yine buradaki görüntüler eşliğinde hem eğleniyor hem de ormanları korumanın interaktif olarak yollarını, yöntemlerini öğreniyorlar. Evet, az önce de bahsettiğimiz gibi tırın içerisinde birçok interaktif çalışma yapılıyor. Hem sahada hem alanda da. Şu anda da 5D sinema alanındayız. Burada arkadaşlarımız görmüş olduğunuz gibi rahat rahat koltuklarına uzanıp karşılarında ormanlarla ilgili, ormanları korumakla ilgili videolar oynatılıyor ve izliyorlar. Keyif alıyor musunuz peki?
Evet.
Ne izlediniz az önce? Neler öğrendiniz?
İlk başta ağaçtan koalalar düştü. Ondan sonra toplayıp onların çekirdeklerini çıkardılar ve fidan oldu. Fidanları ondan sonra dikip ona dikip filiz yaptılar. Filizden sonra
Yani burada ormanla ilgili bilgiler alıyorsunuz değil mi? Eğlenceli mi?
eğlenceli.
Evet, burada hem eğleniyorlar hem de öğreniyorlar. Aynı zamanda Atapark Meydanı'nda şu anda yanımda görmüş olduğunuz gibi bilgilendirici pankartlar var ve bu pankartlar üzerinde farklı farklı ağaçlara dair bilgiler yer alıyor. Örneğin yanımda Konya'da yetişen iğde ağacı verilmiş. Hemen sağ tarafımda ise İzmir'deki sakız ağacı verilmiş. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Burada ise Bursa'dan Doğu Çınarı isimli ağaç verilmiş. Bu şekilde Doğu Ladini, Oya ağacı, birçok ağaç bu alanda bulunuyor. Siz de dilerseniz gün içerisinde gelip buradaki pankartları ziyaret edebilir. Bunlarla ilgili bilgilendirmeleri alabilirsiniz. Hemen yanımda da kameraman arkadaşımdan rica edeyim benimle beraber gelsin. Burada da bir bank var ve bankın ortasında böyle bir toprakla oynayabilecekleri çocukların bir alan var. Bu alanda bence çok güzel düşünülmüş. Hatta bu bankı parklarımızda belki de görmemiz gerekebilir. Çocuklarımız burada oturup bu alanda oyunlarda oynayabilir. Burada da bilgilendirici yine içerikler üretiliyor bugün Milas Atapark'ta.